Sebe Melikesi Belkıs sadece tarihi bir figür değil, aynı zamanda keskin zekanın, bilgece yönetimin, diplomatik ustalığın ve en önemlisi manevi bir arayışla hakikate teslimiyetin sembolü olarak öne çıkar. Onun hikayesi güç, bilgelik ve inanç temalarını bir araya getirerek günümüzde hala ilham verici bir anlatı olarak varlığını sürdürmektedir. Onun şahsında kadim bilgelik, kadının liderlik potansiyeli ve sezgisel zeka somutlaşır. Aynı zamanda iman ve tevhid yolculuğunu açık kalplilikle sorgulamanın değerini öğretir ve maneviyatla akıl arasında kurulan köprüyü simgeler. Kur'an-ı Kerim'in onun hikayesine yer vermesi tüm insanlar için, özellikle de yöneticiler ve güç sahipleri için önemli dersler içerdiğini gösterir. Böylece yazının başında sorduğumuz bir kraliçe nasıl olur da gücünü, zenginliğini ve hatta inancını sorgulayarak bambaşka bir yola girer sorusunun cevabı onun aklını ve kalbini hakikate açmasında, kibirden uzak duruşunda ve gördüğü deliller karşısındaki sarsılmaz teslimiyetinde yatmaktadır. Hikayesi en güçlü görünenlerin bile manevi bir rehberliğe ve dönüşüme açık olabileceğini, gerçek gücün maddi varlıklardan ziyade hakikate bağlılıkta bulunduğunu bizlere hatırlatır. Ve bu hakikate bağlılık insana nasıl bir iç huzuru ve aydınlanma vaat eder? İşte Belkıs'ın kıssası bu sorunun cevabını arayanlara da asırlardır ışık tutmaya devam ediyor.